Swap nedir? Swap, genellikle iki taraf arasında varlık veya borç değişimi anlamına gelir. Finansal piyasalarda en yaygın olarak kullanılan swap türleri faiz swap'ı ve döviz swap'ıdır. Faiz swap'ı, iki taraf arasında faiz ödemelerinin yapıldığı borçlar veya varlıkların değişimini içeren bir anlaşmadır. Örneğin, bir firma değişken faiz ödemeleri yapmayı tercih ediyorsa, sabit faiz ödemeyle kendi borcunu değiştirip değiş tokuş yapabilir. Döviz swap'ı, iki taraf arasında belirli bir döviz tutarının, belirli bir tarihte ve belirli bir kur üzerinden değiştirilmesini içerir. Örneğin, bir şirket döviz riskini yönetmek için belirli bir dövizi belirli bir tarihte değiştirmeyi tercih edebilir. Swaplar genellikle risk yönetimi amacıyla kullanılır ve finansal piyasalarda likidite sağlama, maliyetleri azaltma veya belirli riskleri azaltma gibi avantajlar sağlayabilir. Ancak, uygun şekilde kullanılmazlarsa, finansal piyasalarda risk oluşturabilirler. İktisat TV Ekonomi Finans kanalına abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. İktisat TV.